Merhaba arkadaşlar, İmar Mevzuat Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün imar mevzuatının en çok konuşulan ve merak edilen konularından birini mercek altına alıyoruz. Değer Artış Payı Uygulama Yönetmeliği. İmar planı değişikliklerinde artık zorunlu hale gelen bu yönetmeliğin en önemli ve kritik maddelerini herkesin anlayabileceği şekilde hızlı ve net bir biçimde sizlere anlatacağım. Peki, bu yönetmeliğin amacı tam olarak nedir? Aslında amaç çok net ve basit. İmar planı değişikliği sayesinde bir taşınmazın değeri artıyorsa, bu değer artışının önemli bir kısmı artık kamuya aktarılıyor. Yani bir parselde yapılan plan değişikliğiyle oluşan rantın, yani kazancın neredeyse tamamı, %90'ı kamunun kasasına geri dönüyor. Bu sayede plan değişikliklerinden doğan büyük kazançlar sadece mülk sahibine değil, tüm topluma fayda sağlayacak şekilde kullanılmış oluyor. Bu, aslında şehir planlamasında adaleti sağlamak adına atılmış dev bir adım. Gelelim en kritik soruya. Değer artış payı hangi plan değişikliklerinde uygulanır? Bu pay, yalnızca taşınmaz maliklerinin tamamının kendi talebiyle yapılan uygulama imar planı değişikliklerinde geçerlidir. Yani belediyenin veya kamunun resen, yani kendiliğinden yaptığı değişiklikler bu kapsama girmiyor. Özellikle üç ana başlık öne çıkıyor. Birincisi, fonksiyon değişikliği. Örneğin konut alanının ticari alana çevrilmesi gibi. İkincisi, emsal veya yoğunluk artışı. Yani arsanıza daha fazla inşaat yapma hakkı tanınması. Üçüncüsü ise bina yüksekliği artışı. Yani kat adedinin veya serbest yüksekliğin artırılması. Bu tür taleplerle yapılan değişiklikler doğrudan değer artış payı kapsamına giriyor. Peki bu değer nasıl hesaplanıyor? Süreç oldukça şeffaf ve profesyonel bir şekilde işliyor. Plan değişikliği yapılmadan önceki mevcut durumdaki piyasa değeri ile plan değişikliği yapıldıktan sonraki yeni piyasa değeri, Sermaye Piyasası Kurulu'na kayıtlı, yani lisanslı, en az iki farklı gayrimenkul değerleme kuruluşu tarafından ayrı ayrı belirleniyor. Bu iki rapor arasındaki fark, yani plan değişikliğinin yarattığı değer artışı net bir şekilde ortaya konuluyor. İşte bu farkın tam %90'lık kısmı değer artış payı olarak hesaplanıyor ve kamuya aktarılmak üzere tahakkuk ettiriliyor. Kalan %10'luk kısım ise mülk sahibine kalıyor. Tabii ki her kuralın istisnaları vardır. Peki kimler değer artış payı ödemekten muaf tutuluyor? Yönetmelik bazı önemli alanları bu uygulamanın dışında bırakmış. En önemlisi, 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun kapsamındaki riskli alanlar ve rezerv yapı alanları, yani kentsel dönüşüm alanları bu uygulamadan muaf.
Bunun yanı sıra, kamu yatırımı yapılan bölgelerdeki düzenlemeler ve imar planlarındaki emsali, yoğunluğu veya kat adedini artırmayan küçük maddi hataların düzeltilmesi gibi teknik düzenlemeler de değer artış payı kapsamına girmiyor. Değer artış payı belirlendi diyelim. Ödeme süreci nasıl işliyor? Burası çok kritik çünkü bu pay ödenmeden mülkünüzle ilgili neredeyse hiçbir resmi işlem yapamıyorsunuz. Örneğin taşınmazınızı satamazsınız, devredemezsiniz, bağışlayamazsınız ve en önemlisi yeni plana göre yapı ruhsatı alamazsınız. Yani inşaata başlayamazsınız. Sistem ödemeyi garantilemek için mülkün tapu kaydına şerh koyuyor. Ödeme yapıldığında ise bu şerh kaldırılıyor. Devlet ayrıca peşin ödemeyi teşvik etmek için güzel bir avantaj sunuyor. Eğer borcunuzu peşin öderseniz toplam tutar üzerinden %10 indirim uygulanıyor. Hesaplama sürecinde son sözü kim söylüyor? Değerleme kuruluşlarının raporları hazırlandıktan sonra bu raporlar ilgili idareye sunulur ve son kararı belediye bünyesinde kurulan Kıymet Takdir Komisyonu verir. Komisyon raporları inceler ve nihai değer artış payını belirleyerek onaylar. Bu karar askı süreciyle kamuoyuna duyurulur. Eğer bu süreçte mülk sahibi tarafından değere bir itiraz gelirse, komisyon yeni bir değerleme raporu hazırlanmasını isteyebilir ve süreç yeniden işler. Son olarak çok önemli bir geçici hüküm var. Bu yönetmelik ne zamandan itibaren geçerli? Kanunun yürürlüğe girdiği tarih olan 20 Şubat 2020'den önce plan değişikliği teklifi ilgili idareye sunulmuş ve kayıt altına alınmışsa bu başvurular değer artış payına tabi değildir. Evet arkadaşlar, değer artış payı yönetmeliği ile ilgili bilmeniz gereken en önemli noktalar bunlardı. Gördüğünüz gibi imar planı değişiklikleriyle ortaya çıkan rantın kamuya aktarılması konusunda artık çok net kurallar var. Bu ve benzeri imar, ruhsat ve planlama konularında daha fazla detaylı bilgi almak, güncel mevzuatı takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.